Audio Jungle. Audio Jungle.
Yerle bir etti. Diğer taraftan ülkemizde son olarak kaotik bir süreç yaşanmaktadır. Belediye başkanlarımız, gazeteciler ve sanatçılar, diğerleri yargısız bir şekilde içeriye atılmaktadır. Bu antidemokratik girişimi nefret ve şiddetle kınıyorum. Değerli arkadaşlarım, yine bu kapsamda Cumhuriyetimize, Cumhuriyetin ilkelerine karşı girişilen bir çirkin saldırı var. Cumhuriyeti kanlı darbe olarak niteleyenler var. Bu mensuplara diyoruz ki hiçbir zaman emellerinize ulaşamayacaksınız. Bu topraklarda hiçbir zaman Mustafa Kemaller yenilmedi. Sizleri de nefretle, şiddetle kınıyoruz.
Türkiye laiktir, laik kalacak. Türkiye laiktir, laik kalacak. Türkiye laiktir, laik kalacak.